Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte eğer ki fotoğraflarınız, belgeleriniz, WhatsApp mesajlarınız telefonunuzdan silindiyse bunları nasıl getirebileceğinizi sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle kullanacağımız programın ismi Tenorshare UltData isimli programı. Bu programın linkini aşağı taraftaki açıklama kısmında ya da sabitlenmiş yorumdan bulabilirsiniz. Bunu da hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Onun için gelin programımıza ayrıntılı bir şekilde geçelim. Ayrıca ayrıntılı bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. O zaman gelin nasıl yapıldığını sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Şimdi öncelikle ilk yapmanız gereken şey Play Store'a giriyorsunuz ve UltData for Android isimli uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra da aç kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra direkt uygulamamızın arayüzüne giriş yapmış oluyoruz. Öncelikle arayüzümüzden bahsetmek gerekirse Device Data Recovery kısmı var. Buradan fotoğraflarınızı, videolarınızı, seslerinizi, dokümanlarınızı ve kişilerinizi eğer ki yanlışlıkla sildiyseniz ya da bir şekilde kaybolduysa buradan direkt geri getirebilirsiniz. Aşağı tarafta da Social App Message Recovery kısmı var. İlk seçenekten Line, Instagram, S M S ve Facebook gibi yerlerdeki mesajlarınızı geri getirebiliyorsunuz. İkinci kısımdan ise yani Recover WhatsApp Data kısmından ise WhatsApp'ta silinen bütün verilerinizi geri getirebilme imkanına sahip oluyorsunuz. Lakin biz burada fotoğraflarımızı ve videolarımızı geri getirmeye çalışacağız. Haydi gelin nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle uygulamaya girdiğimiz zaman bizden birçok izin isteyecek. Bunu söyleyeyim şimdiden. Yani verilerinizi bulabilmeniz için bunları vermeniz gerekiyor. Eğer ki vermezseniz maalesef ki bulamazsınız. İlk olarak fotoğraflar kısmına girdiğimiz zaman burada bir uzun tarama yapıyor. Bütün fotoğrafları teker teker bulmaya çalışıyor. Bu biraz uzun sürebilir. Yani kısa da sürebilir. Bunu etkileyen en büyük faktör ne kadar fotoğrafın olduğu. Eğer ki az fotoğrafınız varsa daha kısa sürecektir. Şimdi aşağı taraflara geldiğimiz zaman burada birkaç tane silinen fotoğraf var. Ayrıyeten tarih tarih olarak da görebiliyorsunuz. Buradan indirmek istediğim ya da geri dönüştürmek istediğim fotoğrafları seçiyorum. Seçtikten sonra da alt tarafta üç tane dosya seçildi ibaresi bulunuyor. Bunun yanında recover yani tekrardan geri getir anlamında olan yeşil butona basmamız gerekiyor. Buna bastıktan sonra da tekrardan bunları geri getirmeye çalışacak. Eğer ki burada çok fotoğraf seçtiyseniz bu biraz uzun sürebilir. Birkaç fotoğraf seçtiyseniz hemen kısacık sürecektir. Gördüğünüz gibi completed dedi, yani tamamlandı dedi. Artık bu üç tane silinen fotoğraf direkt telefonunuzda gözükecek ve eğer ki silinen böyle önemli bir fotoğrafınız varsa bu yöntemle birlikte tekrardan erişim sağlayabileceksiniz. Görmek istediğimiz zaman da gördüğünüz gibi fotoğraflar bu şekilde direkt karşımıza çıkıyor. Çok fazla zorlanmadan fotoğraflarınızı bu şekilde geri getirebilirsiniz. Videolar kısmına girdiğimiz zaman da yine silinen bir video varsa ya da kayıp olan bir video varsa buradan bulabilirsiniz. Küçük bir tarama yapıyor yine. Bu yine uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Telefonunuzda ne kadar videonun olduğuna bağlı olarak süresi değişiyor. Şimdi buradan da bir video seçtiğimiz zaman öncelikle tarihine bakmanızı öneririm. Çünkü silinen fotoğrafın tarihini biliyorsanız direkt bulabilme imkanınız olacaktır.
Ardından seçiyorsunuz. Yine recover kısmına basıyorsunuz ve direkt hepsini tekrardan telefonun hafızasına geri getiriyor. Siz de bu şekilde videolarınızı geri getirebilirsiniz. Ses kısmı için de aynı şekilde buraya da girdiğimiz zaman yine bir tarama yapacak. Eğer ki ismini biliyorsunuz isminden ya da tarihinden bulabilirsiniz. Taramasını yaptıktan sonra yine aradığımız ses dosyasına gidiyoruz ve buradan seçiyoruz. Seçtikten sonra da recover diyoruz ve bu şekilde yine ses dosyamızı tekrardan telefona yükleyebiliyoruz. Ve son olarak dokümanlar için de aynısını söyleyebilirim. Dokümanlara girip eğer ki ismini biliyorsanız ismini, tarihini biliyorsanız tarihine göre yine dokümanınızı seçip ardından recover dedikten sonra tekrardan telefonunuza yükleyebiliyorsunuz. Buradan da tekrardan görebilirsiniz. Kişiler kısmı için de aynısını yapabilirsiniz. Yani burada çok fazla değinmeyeceğim ama kişiler kısmında girip eğer ki silinmiş bir kişi varsa yine hızlı bir şekilde bulabilecekken aşağı tarafta bulunan WhatsApp Recovery kısmına girdiğimiz zaman ise üst tarafta WhatsApp mesajlarını ve eklerini kurtarma özelliği var. Aşağı tarafta ise sadece WhatsApp eklerini kurtarabiliyorsunuz. Aşağı tarafa tıkladığımız zaman burada fotoğraflar, videolar, ses kayıtları ve dokümanları yine buradan bulup recover diyerek tekrardan telefonunuza yükleyebilme imkanına sahip olabiliyorsunuz. Aynı şeyler belgeler, videolar ve ses kayıtları içerisinde geçerli. Ses kayıtlarına girip yine aradığınız ses dosyasını buradan tekrardan telefonunuza yükleyebiliyorsunuz. Yani baktığınız zaman sadece silinmiş telefondaki dosyalarla kalmıyor. Ayrıca WhatsApp'ta silinmiş mesajlar ve silinmiş dosyaları da direkt telefonunuza yükleyebilme imkanına sahip olabiliyorsunuz bu program sayesinde. Dediğim gibi alt tarafta linki bulunuyor. Aşağı taraftaki linkten direkt iCareFone'un UltData isimli uygulamasını Play Store'dan erişebilirsiniz. Ya da Play Store'a gidip UltData for Android yazarak telefonunuza bu uygulamayı indirip kurabilirsiniz. Videoyu da fazla uzatmıyorum. Videoyu burada kapatıyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.